Sen benim doğurmadığım çocuğumsun.
Yiyelim mi? Anneciğim.
İster beğensinler, ister lakap taksınlar, umurumda değil. Çoğu insanın doğurduğu çocuğuna nasıl davrandığını görüyoruz zaten. Merhametten, empatiden uzak milyonlarca insan yetişiyor. Onlar bana acıyor ya, asıl ben onlara acıyorum. Önceleri insanların neden evcil hayvanlarına evlat dediğini anlayamazdım. Meğer bu da yaşamadan anlaşılmayacak şeylerdenmiş. Ne zaman çocuk yapacaksın diyorlar hala. Oysa ben çoktan anne oldum. Seni tanıdığım gün oldum. Gözlerimin içine bakarken ruhumu gördüğünü biliyorum. Kimse beni anlamazken sen anladın. Hiç yargılamadın. Her halimle sevdin. Bir anne daha ne ister ki? Hayatta kimsenin öğretemediği şeyleri nasıl oldu da sen tek kelime etmeden öğrettin bana? Tüm hayatımı sana göre planlamam bazılarının zoruna gidiyor. Ama ben senin mamanı, sağlığını, konforunu düşünürken hiç fedakarlık yapıyorum demedim ki. Bu benim mutluluğum. Evdeki tüylerin mi? Kutlama sebebi. Her sabah seninle uyanmak, hayata şükretme sebebi. Seni doğurmadım ama seninle anneliği öğrendim. Bazen seni hak edecek ne yaptım diye düşünüyorum. Sonra usulca kucağıma geliyorsun ve işte o an her şey anlamını buluyor.
O kolye anneciğim.
Senin de hayatına böyle sessiz bir mucize girdi mi?
Hayır, hayır.
Yoruma bir miyav bile yeter.
Bırak.
Biz anlarız.
<laughs> Seni gidi seni. Seni gidi seni. Oyuncu bebek. Oyuncu bebek bu. Yattı. Bayıldı.